Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir çarpma yöntemi öğreneceğiz ve dilerseniz başlayalım. Fark ettiyseniz birler basamağını komple siyah ve önlerindeki haneleri kırmızıyla yazdım ve kırmızı renkte olanlar aynı sayılar. Böyle bir durumda nasıl çarpma yapıyorum? Şu şekilde olacak. Diyorum ki kırmızı renkte ne yazıyorsa onun bir fazlasını al. üçün bir fazlası dört. üç kere dört on iki. on iki yazıyorum. Ardından iki kere beş on. Demek ki otuz iki ile otuz beşin çarpımı bin iki yüz onmuş. O halde seksen yedi çarpı seksen dört için sekizin bir fazlası dokuz. sekiz kere dokuz yetmiş iki. O halde yedi kere dörtten yirmi sekiz. seksen yedi çarpı seksen dört yedi bin iki yüz yirmi sekizmiş arkadaşlar. Ve sonuncudayım. yüz üç çarpı yüz altı onun bir fazlası on bir. on çarpı on birden yüz on ve üç kere altıdan on sekiz. yüz üç çarpı yüz altı on bir bin on sekizmiş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.